Sevgili çocuklar, önce bu oyundaki cümleleri hep birlikte okuyalım. Siz tüm cümleleri iyice öğrendikten sonra en öndeki arkadaşınızdan başlayarak herkes bir cümle okusun. Dikkat edin, yanlış cümleyi okuyan oyundan elenir. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? At yakalayan kim? Tekrar okuyalım. At yakalayan kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kamyon kullanan kim? Tekrar okuyalım. Kamyon kullanan kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Oyun oynayan kim? Tekrar okuyalım. Oyun oynayan kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yemi atan kim? Tekrar okuyalım. Yemi atan kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tekneyi iten kim? Tekrar okuyalım. Tekneyi iten kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yemek yiyen kim? Tekrar okuyalım. Yemek yiyen kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kalemi yontan kim? Tekrar okuyalım. Kalemi yontan kim? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? İyi niyetli mi? Tekrar okuyalım. İyi niyetli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yanmayan mum mu? Tekrar okuyalım. Yanmayan mum mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kamyon koli yüklü mü? Tekrar okuyalım. Kamyon koli yüklü mü? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kot etekli mi? Tekrar okuyalım. Kot etekli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tüylü koyun mu? Tekrar okuyalım. Tüylü koyun mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yakalanan tilki mi? Tekrar okuyalım. Yakalanan tilki mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yumuk elli mi? Tekrar okuyalım. Yumuk elli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yün etekli mi? Tekrar okuyalım. Yün etekli mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Mayolu tilki mi? Tekrar okuyalım. Mayolu tilki mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın ve bu oyunu sınıfınızda oynayın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.